Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tığ işi yeni doğan bebekleriniz için çok kolay bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel bir patik olacak. Bot şeklinde öreceğiz. Gerekli malzemelerim e, patiklik ip kullandım. Yeşil renk kullandım. Bir de birazcık sarı renge ihtiyacımız var. Tığ olarak iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullandım. Zincir çekerek örgümüze başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Baştaki zincirime batarak bunu bir yuvarlak haline getirdim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak yuvarlağımın içine batıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. üç zincirimi de trabzan olarak sayıyorum. Böyle devam ediyoruz bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzanımı yaptım. Toplam on ikiye tamamlayalım. Evet, bu şekilde on iki trabzana tamamladım. Baştaki trabzan tepesine batarak şu şekilde birleştirmiş oldum. İlk sırayı tamamladık. üç zincirle bir üst sıraya geçtim. Bir sonraki trabzan tepesine değil, zincirin dibine batıyorum ki bunu çiftliyorum. Bakın. İki tane oldular. Çift yaptım. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bakın bu şekilde iki tane. Bunları da çift olarak batmış oldum. Her trabzan tepesine iki tane ikili trabzan batalım. Bakın bu şekilde. Bir sonraki trabzan tepesine geçiyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Her trabzan tepesine iki tane ikili trabzan batarak trabzan sayımızı yirmi dörde çıkartalım. İkinci sıramı da tamamladım. Trabzanları saydığımda yirmi dört tane ikili trabzanım var. Üçüncü sırama geçiyorum. üç zincirimi çektim. Bir sonraki trabzan tepesine battım. Bakın böyle ikisi de tek oldular. Bir sonraki trabzan tepesine iki tane ikili trabzan batıyorum. Şu şekilde. Bir sonraki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan. iki tane tek yaptım. Üçüncüye çift batıyorum.
iki tane ikili trabzan. iki tane tek tek batıyorum. Bakın böyle iki tane tek tek battım. Üçüncüye iki tane ikili trabzan batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde yapalım. iki tane tek tek batalım. Üçüncüye çift batalım. iki tane tek tek, üçüncüye çift ikili trabzan batarak sırayı tamamlayalım. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Üçüncü sıramı da trabzanlarımızı saydığımızda otuz iki adet ikili trabzanımız var. Tekrardan üç zincirle dördüncü sıramızı yapalım. Her bir trabzana bir trabzan batalım. İki farklı yerde çift batarak trabzan sayımızı otuz dört yapalım. Bakın böyle tek tek batalım. Her bir trabzana bir trabzan olarak ilerleyelim. İki farklı yerde çift batalım. Burada bir tane çift battım. Şu kısımlarda bir tane daha çift batalım ve trabzan sayısını otuz iki olan trabzan sayısını otuz dörde çıkaralım. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladım. otuz dört tane ikili trabzanla artık örgüme devam edeceğim. Toplam dört sıra daha örelim. Her bir trabzana bir trabzan batarak otuz dört tane trabzanımla dört sıra daha öreceğim. Ve bu trabzan sayılarını ayak numarası büyüdükçe iki trabzan fazlalaştırarak ilerleyebilirsiniz. Yine ayak numarası büyüdükçe sıra sayılarını da fazlalaştırarak ilerlememiz gerekiyor. Böylelikle kolayca her ayak numarasına uygulayabilirsiniz. Şimdi burada dört sırayı daha örelim. Evet, bu şekilde sıraları tamamladım. Baştan saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra örmüş oldum. Dediğim gibi büyük ayak numaraları için yine sıra sayılarında da artma yapmanız doğru olacaktır. Şimdi şöyle ipimi kopartmıştım. Tekrardan ipimi aldım. Bitiş yerim bakın taban kısmında kalacak şekilde şöyle şuradan kenardan başlıyorum. üç zincirimizi çekelim. Trabzanlara trabzan batarak devam edelim. Her bir trabzana bir trabzan batalım. Böyle dolaşarak gelelim. Şöyle ortada on tane trabzanımız kalacak. Tepesine batmayacağız. Evet, şöyle bakın ortada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzan tepesine batmadan bıraktım. Toplam otuz dört ilmeğim vardı. on tanesine batmadım. yirmi dört tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burada üç zincirle geriye dönüyorum.
Yine her bir trabzana bir trabzan batarak ilerliyorum. İkinci sıramıza başladık. Yine başa kadar gelelim. Böyle git gel yaparak üç sıraya tamamlayacağız. Şu an ikinci sıramızdayız. Üçüncü sırayı da örelim. Evet, üç sırayı ördüm. bir, iki, üç sıra. Şimdi ortadan şöyle dört ilmeği ayıracağım. Bu kenarda on ilmek, bu kenarda on ilmek olacak. Topuk kısmını yapacağız. on tane ikili trabzanımı yapıyorum. Zincirimi de trabzan olarak sayıyorum. Onunla birlikte on olacak. Her bir trabzana bir trabzan batıyoruz. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane trabzanımı ördüm. Şimdi ortadaki dört taneyi sık iğne örüyorum. Battım, ördüm, battım, bir kere de ördüm, battım, bir kere de ördüm, battım, bir kere de ördüm. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi ördüm. Tığıma ipimi doladım. Geriye kalan on tane ikili trabzanın tepesine tek tek ikili trabzanlarımı yaparak ilerliyorum. Sırayı tamamlayalım. Tekrar burayı ördükten sonra bir üst sıraya geçiyorum. Yine sık iğnelere kadar ikili trabzan olarak ilerleyelim. Evet, sık iğnelerin olduğu yere geldim. Bunları iki iki öreceğiz. Birinciye battım, ikinciye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Üçüncüye battım, dördüncüye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Tığıma ipimi doladım. İkili trabzan olarak devam ediyorum. Her bir trabzana bir tane ikili trabzan batıyorum. Böyle sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet, bir sonraki sıraya geçtim. Trabzanlarımı tamamladım. Yine sık iğnelere kadar ikili trabzan olarak ilerleyelim. Bu bizim topuktaki son sıramız.
Evet, şimdi orta kısma geldim. İki tane sık iğnem var. Birinciye battım, ikinciye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Tığıma ipimi doladım. Trabzan tepelerine ikili trabzan batarak devam ediyorum. Topuğumuzu oluşturmuş olduk. Bu bizim son sıramızdı. Son üç sırada topuk kısmını oluşturduk. Sırayı ikili trabzan olarak tamamlayalım. Evet, sıra sonuna kadar gittik. Şimdi burada topuk kısmını şöyle birleştireceğiz artık. Bakın, şöyle buradan ilmeğimizi çekelim. İki ucu bu şekilde birleştirelim. Karşılıklı trabzan tepelerine böyle batalım. Sıranın sonuna kadar bu şekilde bu kısmı birleştirelim. En son iki zincir çekerek ipimizi burada keseceğiz. bir, iki. Bu şekilde tamamladık. Şöyle. Şimdi kenarını, etrafını yapacağız. Şu bilek kısmını. Buradan arkadan trabzan boşluğundan batalım. üç zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Her sıranın başında bakın böyle trabzan boşlukları var. Buralara ikişer ikili trabzan batacağız. Bir sonraki trabzan boşluğundayım. İkili trabzan. Bir sonraki trabzan boşluğuna ikili trabzan. Böyle etrafını dolanalım. Şu geçiş yerlerinde bakın şuraya dibe de bir batalım. Arada delikli bir kısım kalmasın. Sonra trabzan tepelerine böyle batalım. Şu şekilde bakın burayı yaptık. Şimdi şuradaki trabzan tepelerindeyiz. Buralara da ikili trabzanları yapalım. Sonrasında bu tarafı da dolanıp bitirelim. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Şuraya tam ortaya da bir tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında trabzan tepesine batarak sırayı tamamladım. üç zincirimi çektim. Yine her bir trabzana bir trabzan batarak bir sıra daha dolanalım.
Sonrasında lastik örgüye geçeceğiz. Şöyle devam edelim. Bir sıra daha böyle lastik örgümüzü örelim bilek kısmına. Evet, bu şekilde iki sırayı da tamamladım. Şimdi lastik örgüye geçeceğim. Bu bilek kısmına lastik örgü ördüm. İki sıra. Nasıl yapıyoruz bunu? Tığıma ipimi doladım. üç zincirle bir üst sıraya çıkmıştım. Sıradaki trabzanın şöyle tepesine değil belinden dolanarak önden ikili trabzan ördüm. Tığıma ipimi doladım. Sıradaki trabzanım bu. Bunun ise arkadan şöyle beline dolanarak ikili trabzan ördüm. Sıradaki trabzanımın önden beline dolanarak ikili trabzan. Sıradakinin arkadan beline dolanarak ikili trabzan. Önden olanlar böyle öne doğru çıkık olacak. Arkadan olanlar arkaya doğru çıkıntı şeklinde oluyor. Sırasıyla bir önden beline dolanarak ikili trabzan, bir arkadan beline dolanarak ikili trabzan. Böyle bir arkadan bir önden şeklinde devam edelim. Evet, ilk sırayı tamamladım lastik örgüde. Şimdi üç zincir çekerek ikinci sıraya geçiyorum. Sıradaki trabzanımı şöyle önden olduğu için önden beline dolanarak ikili trabzan ördüm. Yine trabzan tepelerine batmıyoruz. Bir sonraki trabzanım arkadan, arkadan beline dolanarak ördüm. Bir sonraki trabzanım bakın öne doğru çıkıntılı. Bunun şöyle yine önden beline dolanarak örüyorum. Bu şekilde önden olanların önden, arkadan olanların arkadan beline dolanarak ikili trabzanlarımızı yapalım. Bu bizim son sıramız olacak. Evet, bu şekilde patiğimizi bitirdik. Tığ işi bot patik oldu, güzel. Bunu değişik şekillerde süsleyebilirsiniz. Ben şu şekilde yaptım bakın. Kulaklık yaptım iki tane böyle. Çok da güzel oldu, şirin oldu. Şimdi bu kulaklarımızı yaparken sarı ve yeşil renk kullandım. Öncelikle sarı rengimle başlıyorum. Şöyle patiğimizi kenara alalım. beş tane zincir çekelim. Bunu bir yuvarlak haline getirelim. bir, iki, üç zincir çekelim. Tığımıza ipimizi dolayarak yuvarlağın içine batalım. üç zincirimi de ikili trabzan olarak sayıyorum. Böyle toplamda on iki tane trabzan olacak şekilde iç kısmı dolduralım. Evet, böyle on iki tane trabzanla doldurdum. Bir zincir çektim. Sarı ipimi burada kesiyorum. Bununla işimiz bitti. Şimdi yeşil rengimi alıyorum.
Şöyle herhangi bir trabzan tepesine batarak başlıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan. İki tane. Bakın böyle iki iki trabzanlarımı yaptım. Bir sonraki trabzan tepesine tek batıyorum. Buraya tek battım. Bir sonraki trabzan tepesine iki tane ikili trabzan. Şu şekilde. Bir sonraki trabzan tepesine yine iki tane ikili trabzan. Böyle iki iki battım. Sonrasında tek batıyorum. Sıradakine tek battım. Sonrasında tekrar ikili trabzan, iki tane sıradaki trabzanın tepesine, bir sonraki trabzanın tepesine de yine iki tane ikili trabzan, bir sonraki trabzan tepesine tek batıyorum. İki tane ikili trabzan, ikişerli batıyorum sırasıyla, sonrasında tek batıyorum. Böyle bitirelim. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle ipimi uzunca keseceğim. Bunu dikmek için kullanacağım. Şu şekilde. Aynı bunun gibi bir tane daha yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle patiğimizin şöyle şu kısmından dikelim. İğnemizi, ipliğimizi geçirip şöyle iki üç tane yerinden sabitledim ve bu şekilde tamamlamış oldum. Aynısından buraya da örüyoruz. Yine oraya da aynı şekilde şöyle sabitliyoruz. İğnemizde iki üç tane yerinden. Çok dikmiyoruz. Şöyle göstereyim bakın. Bunu üç defa dikmişim. üç kere geçmişim. Aynı şekilde bunu da bu şekilde ortalayıp dikebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.